Şimdi Somer Şef.
Durumda olmaz.
Şöyle bir mevzu varmış. Şunu merak ettim ya. Ne olduğunu bilmiyorum. Somer Şef'e verilen 5 yıl hapis ceza olayı.
Evet, bugün yine gündemle alakalı bir son dakika haberiyle karşınızdayım arkadaşlar. MasterChef'ten tanıdığımız ve son yıllarda popülaritesini bir hayli arttıran Somer Şef hakkında az önce gündeme bir haber düştü. Haberin evveliyatı aslında uzunca bir süreye dayanmaktaydı fakat mahkeme tarafından yeni verilen karar insanların büyük bir ilgisini çekti. Mahkemenin verdiği kararda ve ilgili haberlerde yazılanlara göre Somer Şef 5,5 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Peki bu olayın detayları ne? Somer Şef neden 5,5 yıl hapis cezasına
Bu ses az. Nasıl ses az ya? Ses az olamaz ya.
çarptırıldı? Hepsi ve daha fazlasını
Ses az değil. Bu peki 5,5 yıl para cezasına çevrilebilen bir ceza mı oluyor? Belli bir yıla kadar para cezasına çevrilebiliyor ya. Bilenler var mı onu? Videoda söylüyordur da yine bir sorayım dedim. Hayır, maksimum 3 yıla kadar o. Abi 2 yıl diye biliyorum maksimum. Okey, tamam.
az sonra sizlerle paylaşacağım. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim, hem de bizim tarzımızla. Bugün yine gündemle alakalı bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar.
İyi akşamlar.
Hala bir yerlerde zam yapılmamış vergiler var.
İyi akşamlar kardeşim, hoş geldin.
Dün çok ama çok kötü bir olay yaşandı. Hepsi yargılanmalıdır. Türkiye Futbol Federasyonu'nda gerçekleşen skandallar.
6 yıla kadar biliyorum ben ha. Bilmiyorum ki vallahi, Japon kadın.
İstanbul Beşiktaş'ta Efendi isimli restoranın önündeki istinat duvarının çökmesi sonucu bir kişinin hayatını kaybetmesi ve bir kişinin yaralanmasına ilişkin davada bilinçli taksirli ölüme neden olmaktan Şef Somer Sivrioğlu, Kazım Evirgen ve Kadri Berk Cemal 5 yıl 6 ay 20'şer
Abi hala futbol konusu yazıyorlar. Ekip bir time out yapıştırın ya. Acımayın ya. Yapıştırın abicim, şu an konumuz değişti. Futbol konuşmuyoruz dostlar. Birbirinizi triggerlamanıza gerek yok. Sizdeyiz ekip. Abone modu almayın abi. Yazana vurun timeout ya. 5 dakika da değil ya. Vurun 10 dakika, 15 dakika. Vurun abi. Konu dışında hareket etmeyelim ahbaplar ya. Sohbet muhabbet, hadi go.
gün hapisle cezalandırıldı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca hazırlanan iddianamede 21 Mayıs 2022'de Etiler Mahallesi Nispetiye Caddesi'nde Efendi isimli restoranın önündeki
Eski halini bilen var mı ki? Nereye çökmüş ki? Tam anlayamadım ya. Ya burada bir duvar var da bu duvar mı çökmüş direkt? Bilen var mı? Evet, evet. Bayağı burada bir duvar var ve bu duvar laps diye çöküyor mu ön tarafa?
Baksana abi, var internette. Videoda yoksa bakalım videodan sonra.
istinat duvarının çöktüğü belirtilmişti. Anadolu Ajansı'nda yer alan habere göre çökme nedeniyle bir kişinin hayatını kaybettiği, bir kişinin yaralandığı kaydedilen
Hatta biz gelin bakalım. Ne diyelim? İstinat duvarı çöktü. Yazalım, onun eski hali gözükür. Burası mı? Yoksa yanlış bir yer mi baktığım? Tamam, buradaki duvar bayağı bildiğin düşüyor ha. Korkunç lan. Ağırdır oğlum bu, bayağı ağırdır. Bildiğin beton yığını yani. İstinat duvarı, bir de istinat duvarları daha da yoğun oluyor. Adam öldürür mü ki? Bir kişi vefat etmiş sanırım. Ama bu duvarları, istinat duvarını şey gibi düşünmeyin arkadaşlar. Normal evlerdeki duvarınız gibi düşünmeyin. İstinat duvarları benim bildiğim daha böyle sağlam, daha yoğun, daha ağır oluyor yani, anladın mı? Yanlış değilsem.
İddianamede sanıkların bahçe duvarının çökmesiyle kişilerin hayatını kaybetmesi veya yaralanmasını öngörebilecek durumda olmalarına rağmen ruhsatlandırma, bakım, tadilat, onarım ve güçlendirme işlemlerini yaptırmadan duvarı kullanmaya devam ettikleri anlatılmıştı. İddianamede sanıkların dikkat ve özen yükümlülüğüne aykırı hareketleri sonucu müşteki Bahaettin'in yaralanmasına, Ahmet Muhammed Salem Lubbad'ın ise neden oldukları kaydedilerek Somer Sivrioğlu, Sakine Öçal, Gülay Kula, Sevinç Kula, Mehmet Levent Kula, Kazım Evirgen ve Kadri Berk Cemal'in bilinçli taksirle bir veya birden fazla kişinin hayatını kaybetmesine veya yaralanmasına neden olma suçundan 2 yıl 8'er aydan 22 yıl 6'şer aya kadar hapsi istenmişti. İstanbul 32. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya tutuksuz sanık Gülay Kula ile taraf avukatları katıldı. Duruşmada söz alan sanık avukatları müvekkillerinin beraatini talep etti. Davayı karara bağlayan mahkeme Somer Sivrioğlu, Kazım Evirgen ve Kadri Berk Cemal'i 5 yıl hapis cezasına çarptırdı. Sanıkların eylemini bilinçli taksir ile gerçekleştirdiğine karar veren heyet 6 yıl 8'er aya çıkardığı cezayı sanıklar üzerindeki etkilerini dikkate alarak 5 yıl 6 ay 20'şer güne indirdi. Heyet sanıklar Sakine Öçal, Gülay Kula, Sevinç Kula ve Mehmet Levent Kula'nın ise beraatine karar verdi. Evet, olayın haberleştirilmiş metni bu şekilde. Olaya baktığımız zaman bazı insanların bir kaza olarak göreceğinin, bazı insanların ise bir ihmal olarak göreceğinin son derece farkındayım. Bu yüzdendir ki bu cezalandırmayı bazı insanlar adalet olarak görürken bazı insanlar bu cezalandırmaya isyan edecekler. Fakat günün sonunda ortaya atılan iddialar, yazılıp çizilenler şayet doğruysa ortada bir ihmal var ve bu ihmal sonucunda hayatını kaybeden bir kişi ve yaralanan
Şimdi buradaki ihmal ne olabilir? O mal sahibinin oradan haberdar olması gerekir ve ona hakim olması gerekir. Eğer buna hakimse ve bundan haberdarsa ve buna rağmen bir müdahale edilmediyse bu ihmale girer. Yanlış değilsem.
Ama bir istinat duvarının durumunun kötü olup olmadığını anlaması için de bir ona bir bildirme, yani onun bir araştırılıp ona bir geri bildirim yapılması gerekmez mi? O zaman burada bir ihmal varsa demek ki o insanlara bildirilmiş bu. Yani bu istinat duvarında bir sıkıntı var. Bunun tadilat edilmesi gerekiyor gibi bir şey vardır. Yapılmış zaten. He. Evet, 6 yıl önce bildirilmiş. Ha.
Bir kişi var. Ki olayın gerçekleştirdiği yeri de hesaba katacak olursak bu çok daha büyük bir felaketle sonuçlanabilecek bir olaydı. O yüzdendir ki her ne kadar seviyor olursanız olun, her ne kadar medya kişiliğinden dolayı kendisine hayran olursanız olun, ortada bir suç var ve bu suçun neticesinde de Somer Şef'e kesilmiş bir ceza var. Hak mı? Eğer iddialar doğruysa elbette hak. Zaten adalet de tam olarak böyle bir şey arkadaşlar. Somer Şef demeden, X demeden, Y demeden yerine gelmesi gereken bir kavram. Şu an geldiğimiz noktada en çok merak edilen, internette en çok araştırılan sorulardan biri şu. Somer Şef verilen bu 5 yıl 6 aylık hapis cezasından dolayı hapse girecek mi? Yoksa denetimli serbestlikle veya başka bir şekilde serbest kalacak mı? Bu konuda sizlere bilgi verebilecek bir eğitim almadığım için konuyla alakalı hemen avukatım Rıfat Bey'i aradım ve kendisinden destek istedim. Kendisinin bana izah ettiği kadarıyla durum şu anda şu. Öncelikle kararla alakalı şu anda çok net şeyler basına verilmediği için, net açıklamalar yapılmadığı için konu hakkında net konuşmak da oldukça zor. Fakat avukatım bana birkaç tane senaryoyu anlattı. O senaryolar da şu şekilde. Bu kararın infazda bozulma ihtimali var. Eğer bozulma ihtimali gerçekleşirse karar değişecektir. Ama diyelim ki karar onandı. İşte o halde sabıka kayıtlarına göre en iyi ihtimal cezanın ertelenmesi oluyormuş. Fakat her ihtimalde onandığı takdirde Somer Şef ve arkadaşlarının yatarı var diyor avukatım. Yani özetle arkadaşlar bu konu hakkında sağlıklı bir açıklama yapabilmek için önce mahkemenin verdiği kararı sağlıklı bir şekilde öğrenebilmemiz gerekiyor. Öğrendikten sonra Somer Şef
Daha yani kesinleşeceği bir itiraz mitiraz dönemi var herhalde.
hapse girecek mi girmeyecek mi çok daha net şeyler söyleyebilir insanlar. Fakat benim bu konu hakkındaki düşüncemi az önce zaten anlamışsınızdır. Eğer ortada gerçekten bir ihmal varsa, eğer ortada gerçekten bir şeyler bilinmesine rağmen müdahale edilmeme gibi bir durum varsa ve yasalar da bunun karşılığında hapis cezası diyorsa Somer Şef ve ortakları hapisle cezalandırılmalıdır. Bu sadece medyatik bir insan için değil, herhangi bir insan için belki de istenebilecek acı bir şey ama ve lakin olayın diğer tarafında da hayatını kaybeden bir insan, yine aynı şekilde yaralanan bir insan var. Bu sebeptendir ki altını çizerek tekrardan söylüyorum, benim konu hakkındaki düşüncem çok nettir. Ve
Ya ama bana şey geliyor ya, bilmiyorum arkadaşlar, yani ya olaya hakim değilim de videoda da çok bir bilgi yok da. Yani şimdi bir istinat duvarı varsa ya bu kadar durumu iyi olan, bu kadar insanın gözü içinde olan, kaliteli restoranlar olan bir adama deseler ki ya kardeşim istinat duvarınızın yıkılma tehlikesi var. Önünde de otobüs durağı var. Bu adam bunu zaten dakikasında yaptırır bence. Bana bu biraz mantıksız geliyor. <clears throat> O işler öyle olmuyor be abi. Arkadaşlar neden böyle bir insan bir risk alsın yani? Herhangi bir restoran sahibinden veya herhangi bir mal sahibinden bahsediyorum bu arada. Yani benim bir yerim olsa <clears throat> ve bu yerimde duvarın yıkılma riski olsa, tamam mı? Bu duvarın yıkılma riskini bana söyleseler derim ki yaptıralım hemen abicim yani. Çünkü duvar bu abi, çöker, altı kayar. O çünkü o istinat duvarları toprak kaymasın diye işte bir direnç yani onlar, anladın mı? Ne olursa olsun yine kendisine de zarar geleceği için insanları düşünmese bile kendisi bunu yaptırır yani, anladın mı? Yani gerçekten acaba orada sorumlu bir kişi farklı bir kişi de bu kişilere acaba bildirmiş mi bildirmemiş mi, bunlar net mi? Net bir bilgi var mı? Varsa bir video atın izleyelim. Çünkü ben hiçbir şey anlamadım şu an.
Ve şunu çok iyi biliyorum ki izleyicilerimin büyük bir kısmı da benim fikirlerime saygı duyuyorlar. Onlara sadece şunu söylemek istiyorum. Somer Şef'in medyatik bir insan olduğunun farkındayım. Yine aynı şekilde Somer Şef'in ekran yüzüyken sevilen bir karakter olduğunu da biliyorum. Ki bu olay öncesinde ben de gerçekten kendisini sempatik bulurdum. Lakin ortada böyle bir durum varsa da cezalandırılması gerekiyor. Sırf medyatik bir insan diye, sırf televizyonda gördüğünüz halini seviyorsunuz diye adaletin farklı
O herife bildirilmemiş bile olsa eşek gibi her şeyi kontrol edecek. Ya kardeş, adama bildirilmese ya sen istinat duvarının sağlam olup olmadığını nasıl anlayabilirsin amına koyayım? Senin bir dükkanın olsa her gün istinat duvarına şöyle tık tık mı yapacaksın? Nasıl anlayacaksın? Ben anlayamam mesela yani. Nereden anlayayım amına koyayım bir istinat duvarına bir şey olsa yıkıldı mı yıkılmadı mı?
davranmasını rica ediyorum istemeyin. Çünkü
Yıllık bakımı. Hakim değilim hiç. Öyle bir mal varlığım olmadığı için yani hani bir istinat duvarı olan bir yerim, hani istinat duvarı yılda bir kontrol edilir falan bilmiyorum ki. Bilen biri aydınlatsın diyorum. O yüzden diyorum ki video varsa atın izleyelim. Hakim değilim.
ortada gerçekten bir ihmal varsa orada hayatını kaybeden kişi sizin ailenizden biri de olabilirdi.
Düzenli kontrol yaptırabilir. Arkadaşlar konuşuyorsunuz da ya düzenli olarak kim istinat duvarına kontrol yaptı? Ya istinat duvarı zaten doğru düzgün sıkıntı yaşayan bir şey mi? Benim bildiğim istinat duvarını yaparlar. 30 yılda durur, 40 yılda durur, 50 yılda durur. Aksi böyle bir şey olduğu zaman da bunu bir şeyler araştırıyor da öğreniyor demek yani. Bilmiyorum ki. Benim bildiğim belediye ayda bir bakıyor.
İstinat duvarları normal bir yapı gibi ruhsat alır, projelendirilir. Yapı denetim kontrolünde projeye uygun yapılmalıdır. Hakim değiliz ki abi. Hakim olduğum bir konu olsa yorum yapacağım şimdi. İstinat duvarının yıllık kontrolü mü yapılmalı? 5 yılda bir kontrolü mü yapılmalı? İstinat duvarının sıkıntılı olup olmadığı nasıl anlaşılır? Bakımı nedir? Nasıl yapılır?
siz de olabilirdiniz. Allah korusun öyle bir senaryo gerçekleşseydi o gün ne isteyecekseniz bugün de lütfen onu isteyin. İşte o zaman gerçekten kalplerde de adaleti doğru bir şekilde sağlamış olacağız ve neticesinde çok daha güzel, çok daha hak, hukuk dolu bir ülke olacağız. Evet, konu hakkında ortaya çıkan detaylar şu an için bunlardı. Kendi fikirlerimi de ekleyerek sizlere konuyu açık bir şekilde dile getirmeye çalıştım.
Yani tamam ya burada bir ceza konusundan bahsedilmiş ama olayı bilmiyorum. Kiralıksa eğer dükkan kiralama.